Şu beş benzemez bir araya geldikten sonra içerisindeki kitlenin bir bölümünü ürkütmemek adına şunu söylüyor. Diyor ki ya bizim artık 28 Şubatçılarla hiçbir işimiz yok. Bu CHP o CHP değil, mütedeyyin kişilere saygılı. Benim şeyim ne derler ona, benim bu konudaki muhatabım, kefilim Temel Karamollaoğlu'dur diyor Sayın Kılıçdaroğlu. Ama Cumhuriyet Halk Partisi o kökleri her fırsat bulduğunda gerçek yüzünü ortaya koyuyor. Geçenlerde gördük Edremit'te çarşafa zincir bağlayıp daha sonrasında o çarşafın zincirini kırıp adeta Yunan işgal etmiş de çarşafı kadınlarımızın üzerinden örtüyü kaldırmışçasına böyle bir mantıkla hareket edip gerçek yüzünü ortaya koyuyordu. Yakalandığında dedi ki ne alakası var, bizimle hiçbir alakası yok, bizden değildir dedi. Sonra ÇYD'de açıklama yaptı, alakası yok, biz Edremit Belediyesi ile yaptık, CHP'li belediye ile dedi. Sonrasında
Bigadiç'te de aynı şey çıktı.
tabii aynı şey defalarca birçok yerde çıktı. Sonrasında az önce konuştuk Ünal Çeviköz'ün Mavi Vatan'la ilgili söylemleri. Yine ne kadar aykırı, ne kadar Türkiye Cumhuriyeti aleyhine söylenmiş sözler olduğunu. Bugün, dün CHP Etimesgut İlçe Başkanı aynı dili bakın nasıl fırsat bulduklarında, yani güç ellerine geçerse ne yapacaklarını, nasıl 28 Şubatçı olacaklarını aslında açıkça ortaya koyuyorlar. Diyor ki CHP Etimesgut İlçe Başkanı, videosu da var, verecek arkadaşlar şimdi hazırlıyorlar. Başkan Erdoğan'ı hedef alarak diyor ki bu ceberrut adamı bu ülkenin başından atacağız, bir daha gelmesinler diye de köklerini kazıyacağız. Bunu aynen 28 Şubat aklı, aynen 28 Şubat mantığı. CHP'nin yetkilisi bunu söylüyor. Hüsnü Bozkurt'u hatırlattı arkadaşlar. Hüsnü Bozkurt da ne diyordu? Bunları denize süreceğiz diyordu. Arkadaşlar eski İstanbul Başkanı Gürsel Tekin'i hatırlattı. Ne dedi? Gelir gelmez medyalarını öyle soru sormayacağız. Ne oldu ne bitti demeyeceğiz. Gelir gelmez kapatacağız hepsini. El koyup kapatacağız diyordu hepsini. Şimdi bu CHP çizilmeye çalışılan bir CHP tablosu var önümüzde. İşte o eski CHP değiliz. O 28 Şubatçı kafayla hiç işimiz yok artık diyen, bir de CHP teşkilatlarında yöneticiler aynen CHP neyse geçmişinde biz aynısını yapmaya devam edeceğiz diyen yöneticiler var. Şimdi Etimesgut İlçe Başkanı'nın sözlerini bir dinleyelim. Bir de Hüsnü Bozkurt'u hatırlatmak için dinleyelim. Sonrasında sözü size devredeyim.
Samsun'dan Atatürk'ün gelmesini beklemeyin, gelmeyecek. Hepiniz Atatürk olacaksınız. Bu ceberrut adamı bu ülkenin başından atacağız. Bir daha onlar gibi gelmesin diye onların kökünü kazıyacağız. Biz bu kavgayı da buradan Etimesgut'tan ateşleyeceğiz. Artık kimler korkacaksa onlar korksun. Bizim bir sloganımız var. <clears throat> Korkmayacağız, yılmayacağız, susmayacağız değil. Korkutacağız, yıldıracağız, susturacağız diyeceğiz daha iyi.
Bizim kitabımızda umutsuzluk yok. Buradan en az %60-65 hayır çıkacak. Ama arkadaşlar, de ki evet çıktı. Kimse heveslenmesin kardeşim. Biz yine Samsun'dan başlarız. Amasya'ya gideriz. Sivas'a gideriz. Ankara'ya geliriz. Buradan İnönü'ye, Sakarya'ya, Dumlupınar'a, ulan sizi İzmir'e kadar kovalamazsak anamızdan emdiğimiz süt helal olmasın. Sizi de, sizin yedi göbek sülalenizi de, bütün emperyalistleri de yine İzmir'den denize dökeriz. Ama bu memleketi sizin gibi haramzadelere asla teslim
İşte CHP.
Evet, Hüsnü Bozkurt'tan başlayalım. İki yanlışı var. Bir kere emperyalist diye gösteriyor karşısındaki kişileri. Emperyalizmin esas destekçileri kendileri. Mavi Vatan'da fazla uzun boylu konuşmayın diyenler kendi partilerinde. 200 mil falan filan dillendirmeyin bunları diyenler kendi partilerinin içinde. Azerbaycan Karabağ işgalini sonlandırmak istediği zaman oraya silah satıyoruz diyen, <laughs> sanki Ermenistan'da fabrikalar var, silah fabrikaları var. O silah fabrikalarıyla ürettikleri silahlarla o Karabağ'ı işgal etmişler de şimdi Azerbaycan Türkiye'den silah alarak sanki o işgali sonlandırmak istiyormuş gibi bir algı oluşturanlar, yani tam da emperyalizmin uşağı olanlar kendileri ama dönüyorlar emperyalistlere, bu emperyalistlere işte denize dökeceğiz vesaire diye bir söylem geliştiriyor. Tabii onun öncesindeki esas daha aktüel olan Hüsnü Bozkurt'un söylemi 2 sene evvelki söylemler. Onun hesabı bir anlamda görüldü, bitirildi. Milletvekili adayı bile gösteremediler. Yani bunun halktaki infiali gördüler. Dediler ki bu adamı biz bir daha milletvekili adayı falan gösterirsek halk bir daha bize oy moy vermez. Sadece Konya'da değil, Türkiye'nin hiçbir yerinden bize oy çıkmaz. Bunu sepet havası yapalım dediler. Onun yerine bir başkasını koyar, biz kaldığımız yerden değiştik kardeşim. Bize eski CHP değiliz. Eski CHP değilsen kapat CHP'yi. Yeni bir parti kur. Bak kaç tane adam kurdu parti. Muharrem İnce'ler kurdu. İktidara geliyoruz diyor. Gelecek Partisi var. Ahmet Davutoğlu iktidara geliyoruz diyor vesaire vesaire. Sen de onlarla Muharrem İnce'yle olmasa bile Ahmet Davutoğlu'yla ittifak kurmanın peşindesin. Diğer taraftan Ali Babacan'la ittifak kurmanın peşindesin. Dolayısıyla demek ki efendim illa CHP'nin devamı mahiyetinde bir partiyle yürümenin de bir alemi yok. Eğer eski tarihlerde sabıkası varsa bu partinin, o partide siyasete devam etmezsiniz. Yanlışları vardı bu partinin. Biz o geçmişten kurtulmak istiyoruz dersiniz yeni CHP olarak. Şimdi o verdiğiniz videonun birinci bölümündeki CHP'li vatandaşın söylediği,
Etimesgut İlçe Başkanı Emir.
evet, meşhur etmeyelim ismini cismini vererek onu CHP'liler düşünsünler.
Cemal Emir'miş.
Ne yapacaklar bakalım? Ne işlem uygulayacaklar? Söylediği şey yıldıracağız diyor, korkutacağız diyor, susturacağız diyor.
Abi bu ceberrut adam diyor ya. Bu ceberrut adamı ülkenin başından indireceğiz diyor.
Ceberrut adam şimdi halkın oyuyla gelmiş o ceberrut adam dediği kişi Cumhurbaşkanı seçilirken halkın %52,5 oyuyla geldi. Sen daha %52,5'un yarısını aldın alamadın. Muharrem İnce vasıtasıyla %30 aldın. O Muharrem İnce de çekti gitti ama normal seçimlerde, milletvekili seçimlerinde CHP'nin aldığı oy %25. Sen %25 ile bunları söylüyorsan, yıldıracağız, korkutacağız, bilmem ne yapacağız diyorsan, susturacağız diyorsan, hatta en önemlisi kökünü kazıyacağız diyor. Yani bir daha buralarda hiçbirini göremeyeceksiniz diyor. Ve bu söylemi oradaki bulunan kişiler de sadece oturanlar değil, misafirler değil, yanında bulunan kişiler de ayakta alkışlıyorlar. Şimdi CHP kafası işte budur. Aynı ceberrut kafa bu. Kendileri ceberrut kafa. %25 oyun var ya. Senin ne oyun var da sen ne yapacaksın?
Hayır onu da söylesin. Mesela kökünü kazımakla nasıl bir yöntem izleyecekler?
İzah ederler şimdi canım. Onu söyler kökünü, yani siyasi tarihten biz bunları sileceğiz. Yani %25 ile %52,5'un kökünü kazıyacağız anlamında söyledim. Siyaseten söyledim der. Bunların hepsi yani kavga, ateşleme, korkma, efendim yıldırma, susturma. Bu kelimeler neyin kelimeleri, neyin kavramları? Savaş yani.
Kutuplaştırıyor diyor bir de. Bakın bu kafa işte bu.
Temel Karamollaoğlu'na söylemek lazım. Milli Gazete 2 günde bir manşet atıyor. Ya kutuplaştırıyorlar. Abdüllatif Şener ya kutuplaştırıyor AK Parti'de ya. Hatta Bülent Arınçlar, Cemil Çiçekler bile çıkıyorlar. Hala AK Parti'de olan kişiler bile çıkıyorlar. Ya işte kutuplaştırmayalım falan. Buyurun. Susturacak. Kökünü kazıyacak. Yani Bülent Arınç sana söylüyor bu. Kökünü kazıyacağım ben onların diyor. Cemil Çiçek sana söylüyorlar bunu. Yıldıracağız bunları diyor. Susturacağız bunları diyor. Kafasına vuracağız, susacak bu diyor. Gürsel Tekin başka türlü söylüyor. Geldiğimiz gün bütün gazetelerini toplayacağız. Hepsini kapatacağız, kilidi vuracağız diyor. Dolayısıyla Ne oldu? Bir gün geçti herhalde bu konuşmanın üzerinden. <clears throat> CHP Genel Merkezi'nden bir açıklama var mı? Yok. Ben size söyleyeyim, büyük ihtimalle nasıl Ünal Çeviköz'ün o <clears throat> mavi vatana dil uzatan ifadeleri örtbas edildiyse bunlar da örtbas edilecek, kapatılacak. Onlara da denilecek ki ya işte çaktırmayın. Ya biz burada bir tiyatro oynuyoruz. HDP ile İYİ Parti ile birlikte bir tiyatro oynayıp milleti kandırmanın yollarını arıyoruz. Siz bizi açığa çıkartıyorsunuz. Olmaz ki ama deyip ona göre de onları da bir dahaki sefere benzer şekilde kameralar önünde en azından bu tür konuşmalar yapmamalarını isteyecekler. Ama katranı kaynatsan olmaz şeker diye bir atasözümüz var. CHP gerçekten budur. Yani ben isterim ki CHP bu ülkenin partisi olsun. Kimseye böyle hot zot demesin. Ama gerçeği bu. Dün tesadüfen bir WhatsApp grubunda 2003'lü 2005'li yıllarda bugünlerde çok meşhur olan bir tacizci ateist profesör var, Celal Şengör. Onun bir konuşmasını gördüm. Yani bakın birebir yaşadığımız halde o tarihleri, o günleri, o konuşmaları. Belki o konuşma yapıldığı gün birebir dinlemişimdir belki ama unutmuşuz. Diyor ki 1960 darbe falan değil kardeşim diyor. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin koruma kollama görevi var diyor.
Tabii.
Bu görev çerçevesinde yapmıştır. Şimdi Adnan Menderes eğer hükümeti ele geçirdiyse her şeyi yapabilir mi? Öyle bir şey olabilir mi? Biz bu ülkeyi sokakta mı bulduk? Tabii ki Türk Silahlı Kuvvetleri'nin şerefli subayları yönetime de el koyar. Asma aslında cezaları o olabilir ama idam cezasına ben prensip olarak karşıyım. Yani orada da kendi teröristlerini koruyup kollamak için idam cezasının olmamasını, APO'yu astırmamak için aslında idam cezasına karşı olduğunu söylüyor. Ama indirme, darbe yapılması, seçilmiş hükümetin başbakanlıktan indirme, bunların hepsi meşrudur kardeşim.
Bu adam İstanbul Teknik Üniversitesi'nde hocayım diyor. Bir yarım katı buna ayırmışlar.
Hala şu an hoca.
Yarım kat. Bakın İstanbul Teknik Üniversitesi o yapı eski tarihi bir binadır. Eski rektörle konuşuyorduk. Söküp atamadık diyordu bu adamı. Niye? YÖK'te, şurada, burada, her yerde, bütün Avrupa'da yok çok saygın bir hoca. Dışkı yemekten bahsediyor bu adam ya. Bunun jeolojiyle ne alakası var diyor. Yani düşün, bunu söyleyen eski rektörüydü. Diyor ki insan dışkısının tadını beğendiğini söyleyen bir manyakla uğraşıyoruz biz diyordu.